Bu hikayedeki altı çizi cümlelerden hangileri cüz'i irade kapsamında değerlendirilir? İrade ikiye ayrılır. Birincisi külli iradedir. Yüce Allah'ın iradesi, yaratmasıdır. Diğer irade cüz'i iradedir. İnsanın seçme hakkına bağlı olarak oluşan iradesidir. Birlikte bakalım. Ben Elif Eda, Yozgat'ın Çayıralan ilçesine bağlı Çurali köyünde çiftçi bir ailenin çocuğu olarak doğdum. Burada Elif Eda böyle bir durumu seçmemiştir. Bu cüz'i irade değildir arkadaşlar. Kendi seçimi değil. Ben yaşadığım zaman ötesinde hayal kurdum. Hep dünyayı değiştirmeyi hayal ettim. Çocukken evin çatısına çıkar yıldızlara bakardım. Bu onun tercihi. Dolayısıyla cüz'i irade. on üç yaşına kadar hiç bilgisayarım olmamıştı. Köyde internet olmadığı için tamamen kağıt kaleme kodlama öğrendim ve böylece yazılım dünyasına adım attım. sekizinci sınıfta çok çalıştım. Çalışmak da onun elinde olan bir durum olduğu için bu da cüz'i irade. Çünkü kaderimi değiştirecek şeyin çalışmak olduğunu biliyordum. Çalıştım ve Kayseri'de okul kazandım. Tamamen kendi çabamla yazılım yaparak Mars için keşif aracı tarayan şirketin yarışmalarına proje gönderdim. Uzay teknolojileri ekibine dahil oldum. Bu da kendi seçimi arkadaşlar. Bunlardan hangisi o zaman cüz'i irade kapsamında değerlendiriliyor? iki, üç ve dört. Cüz'i irade seçeneğimiz D'dir. Şüphesiz Allah katında din İslam'dır. Kitap verilmiş olan kendilerine ilim geldikten sonra sırf aralarında ihtiras ve aşırılık yüzünden ayrılığa düştüler. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse bilsin ki Allah hesabı çok çabuk görendir. Bu ayette aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bu ayette arkadaşlar vahiy bilgi ilişkisine değinilmiş. İnsanın sorumluluğuna değinilmiş. Ne diyor? Sırf aralarında ihtiras ve aşırılık yüzünden ayrılığa düştüler diyor. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse diyor, seçme hakkı kişide. İnsanın irade sahibi oluşuna, evet buna da değiniyorlar. Fakat iman amel ilişkisine değinilmemiş. Cevabımız B seçeneğidir. Sizi Allah yarattı, sonra da vefat ettirecektir. İçinizden sahip oldukları bilgiden hiçbir şeyi bilmeyecek yaşa, ömrün en düşkün çağına kadar yaşatılanlar da vardır. Nahl suresi yetmişinci ayet verilmiş. Verilen ayet ile aşağıdaki ayetlerden hangisi aynı konuyu vurgulamaktadır? Verilen ayette arkadaşlar neden bahsediyor? İnsanın yaratılması ve ömrün süresinden bahsediliyor. Seçeneğe baktığımız zaman A seçeneğinde kime uzun ömür verirsek onu yaratılış itibariyle tersine çeviririz, gücünü azaltırız, hala düşünmeyecekler mi diyor. Yukarıdaki ayette de arkadaşlar ne diyor? Allah sonra vefat ettirecek fakat diyor hiçbir şeyi bilmeyecek yaşa ömrün en düşkün çağına, yani yaşlılığa doğru gücünün azalacağını vurguluyor. Her ikisi de aynı anlama geldiği için cevabımız A.
Günümüzde trafik kazalarının en önemli nedenleri arasında alkollü olarak araç kullanmak ve hız kurallarına uymamak gelmektedir. Trafik kazası yapan kişi öncelikle suçu kendinde aramalıdır. Çünkü akıl ve irade sahibi insanın trafik kurallarını ihlal etmesi kendi tercihidir. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İnsan özgür eylemlerde bulunabildiğinden davranışlarından sorumludur. Evet, bunu söyleyebiliriz. Trafik kazası yapan kişi de kendi özgür eylemlerinden dolayı gerçekleşmişse bunun sorumluluğunu almalıdır. İnsan özgür eylemleri iradesi olduğu için yaptığı davranışlardan sorumludur. Cevabımız A. Yüce Allah insanı hem akıllı hem de irade sahibi bir varlık olarak yaratmıştır. İnsan davranışlarını özgür iradesiyle gerçekleştirir. Verilen metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Allah insanı davranışlarında serbest bırakmıştır. Evet, irade sahibi olmak seçim hakkına sahip olmak demektir. Yani davranışlarında özgür. İnsan hür seçimleriyle yaptıklarının sonuçlarına katlanmalıdır. Evet, insan davranışlarını özgür iradesiyle gerçekleştirdiği için sorumluluklarına katlanmalı. İnsan aklıyla doğruyu yanlıştan ayırt edebilir. Evet, akıl bunun için vardır. Doğru ve yanlış ayırt edebilmek için. İnsan alın yazısında ne varsa onu yaşar. Bu ifade yanlıştır. Yukarıdan çıkartılamaz. Cevabımız D'dir.